Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Ağustos ayını bitirmek üzereyiz artık ve özellikle Samsung Note 20'den sonra ortalık biraz daha kendini göstermiş durumda. Note 20 ve Note 20 Ultra'dan sonra genelde birçok YouTuber'ın yaptığı artık Note 10 ve Note 10 modelleri alınır mı diye bir video çekime girişildi. Ama 2020'nin yani şu 3. çeyreği bitmek üzereyken en nadir konulardan birinin Fan Edition olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü diğer segment cihazlar, özellikle Note serisinin Note 5 ya da Note 5'ten sonra çıkan Note 6 çıkmadı. Note 7 büyük bir hüsrana uğradıktan sonra Note Fan Edition fanların özel bir şekilde duyuruldu. Ve bunun üzerinde zaten 8, 8'den sonra 9 çıktı. 9'dan sonra 10'da artık Samsung iki cihaz çıkartmaya başladı Note serisinde. Açıkçası Note serisinin iki cihaz olmasını ben pek sevemedim. Şu şekilde tek cihaz şeklinde çıktığında, yani sadece Note 5, Note 8 gibi tekli rakamlarla çıktığında daha güzeldi ama Note 10, Note 10 işte Plus ya da Note 20, Note 20 Ultra gibi modeller artık gitmeye başladı ki bu da biraz daha kullanıcıya göre hitap etsin diye ekran boyutu oranı ya da kasa oranı falan bunlar işin içine girince hem ucuzluk yönünden mesela Note 10 Lite biraz daha küçük ekrana sahip, donanımı biraz daha düşük, arkasında cam kullanılmayan plastiğimsi yapıyla sunuluyordu ki bu da ucuz fiyatını bizlere göstermekteydi. Neyse, konumuz 2020 yılının 3. çeyreğinde Note Fan Edition'a hala para verilir mi? Bildiğiniz üzere Note 6 çıkmadı. Note 7'yi çıkartan Samsung Note 7'nin batarya problemiyle karşı karşıya gelince tüm Note 7 cihazlarını toplattı ve batarya konusunda çok iyi bir adım atma çabasına girdi. Daha sonra Note 7 o kadar çok sevilmişti ki yani bu model hayranları kitlesi böyle çok perişan hale gelmişti. Samsung da dedi ki ben bunu düzelteyim, Note Fan Edition, yani fanların özel bir cihaz çıkarayım dedi. 3500'lük bataryadan 3200 mAh'lik bir bataryaya çıkartıldıktan sonra piyasaya tekrar Note Fan Edition ismiyle bu cihaz sürüldü. Cihaz oldukça basit kullanılır. 2 yıldır kullanıyorum. Herhangi bir şekilde çok şükür bir sıkıntısını görmedim ve bu Note 10 alınır mı hala? Şimdi Note 20 Ultra çıktıktan sonra birçok kişinin bu Note 10, Note 10 işte Lite alınır mı gibisinden birçok şeye gidildi ve ben de dedim ki bari 2020 yılında Note Fan Edition alınır mı adlı bir video çekeyim dedim. Cihaza kısaca bahsetmek gerekirse hala donanım açısından bence çok yeterli bir cihaz. Günümüzün temel bütün aplikasyonlarını destekleyen ve her biri için ayrı ayrı kullanım özelliğine giden bir cihaz diyebilirim. Cihazın genel olarak temel yapısından başlayalım. Görüldüğü gibi zaten En çok sevilen tasarım bu yanlara doğru giden tasarımıydı. Yani ekranın hafif oval olması, buna 3D mi deniyordu? Bu tasarıma gidilmesiydi en çok sevilen. Ekran gövde oranının insanlar tarafından hayranlık kitlesine ulaşmasıydı aslında. Genel olarak baktığımızda alüminyum ve camdan oluşan dış yapı var. Corning Gorilla Glass 5 ile hem arka hem ön taraf korunurken yanlarda da alüminyum bir çerçeve var. Bu cihaz Mart ayında, 2018'in Mart ayında almıştım ve hala sorunsuz bir şekilde kullanıyorum. Birkaç defa kılıfsız kullanırken düşürdüm. Şuralarda birkaç ezik oluştu ama o kadar da göze batan bir ezik değil. Çok küçük bir ezik. Ve ayrıca cihaz mermerin üzerine düşüp sekmişti. Yani birkaç defa bu şekilde düşüp sekmişti. Tasarım tarafından bu cihazda ilk defa iris göz tanıma sistemine gidildi ve iris tarayıcı eklendi bu cihaza. Iris tarayıcının yanı sıra bir de parmak izi home butonu olan bir cihazdı. Parmak izi hala aktif olarak çok hızlı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Iris tarayıcısı da hala aktif olarak kullanıyorum. Herhangi bir sorunu yok. Onun dışında şurada iris tarayıcısı, 5 megapiksellik ön kamerası, ahizesi. Burada işte giden RFID, yani şu karanlık algılayabilmesi için bir sensörü var. Şurada görünmeyen diğer sensörleri mevcut. Hemen şurada home butonumuz var. Parmak izi okuyan. Yanlarda sanal tuşlarımız var. Geri ve burada diğer aplikasyonları kapatmak için tıkladığımız. Cihazın alt tarafında anten çizgilerimiz var. Anten çizgilerimizin yanında 3.5 mm'lik jack girişi, 3.1 tip C girişimiz, bir adet mikrofonumuz, mono hoparlörümüz ve bu cihazın, yani Note serisinin olmazsa olmaz kalemi. Kalem hala stabil bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sorun yok kalemimin. Yine Samsung'un diğer cihazları da Note 4 gibi, Note 3 de hala var elimde, Note 3 de var. O da hala sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Cihazın Always On Display'da herhangi bir sorun çıkartmıyor. Hemen yanında şurada güç tuşumuz var. Güç tuşumuzda yukarıda bir adet gürültü engelleyici özellikli mikrofonumuz, yine anten çizgilerimiz ve burada hem çift hat olarak kullanabileceğiniz hem de micro SD takabileceğiniz, yani çift hattın birini kullanmayıp tek hat kullanırsanız micro SD kartta da 256 GB'a kadar arttırabileceğiniz giriş mevcut. Cihazın diğer tarafında ses açıp kapatma tuşlarımız mevcutken arka tarafında burada şu şimdiki cihazlarda olmayan, yani bildiğiniz üzere sizin buraya parmağınızı koyduğunuzda oksijen seviyesi gibi bazı özelliklerinizi ölçen bir şeydi bu. Kalp atışınızı falan ölçüyordu ama şimdiki cihazlarda kullanmıyor Samsung. Bunun dışında burada LED flaşı var, çok tonlu. 12 megapiksel çözünürlüğe sahip.
1.7 diyafram açıklığındaki 4K video çeken kameramız. Burada OIS eşliğinde tabi optik imaj sabitleyicisi de vardı bu kameramızın. Samsung logosu ve hemen altında burada diğer işte kişisel bilgileri yazıyor. Note Fan Edition gibi. Cihazda 5.7 inçlik bir ekran mevcut arkadaşlar. Ekranımızda 1440 2560 yani 1440p'lik bir ekranımız vardı. Burada bazı siteler 515 derken bazı sitelerin de 530 gibi DPI söylediğini, PPI söylediğini şahit oldum. Şimdi onun için şöyle bir uygulama var. Kupize diye mutlaka duymuşsunuzdur. Mesela burada geldiğimizde sistemde hemen şuradan ben devici aygıtına getiriyorum. Şu anda ekranımı 720 1280 pikselde kullanıyormuşum. Ve benim değerim PPI aralığım görmüş olduğunuz gibi 257 DPI'da. Ben bunu şimdi şuradan ayarlara gidiyorum. Ayarlarda ekrandan hemen değiştiriyorum bunu. Şu an nasıl değiştirdiğimi unuttum. Ekran çözünürlüğü ki bu güç tasarruf modunda aktif çalışmıyor. Hemen güç tasarruf modumu kapatayım. Bu arada güç tasarruf modu da yani çok stabil çalıştığını söyleyebilirim. Samsung'un bu konuda biraz daha iyileştirmeler yaptığını düşünüyorum. Şuradan en yüksek çözünürlüğe alıyorum ekranımı. Şu Wi-Fi'yi bir kapatayım. Şimdi bildirimler gelmeye başlar. Çıktım. Tekrar Kupize'ye gideceğim. Şimdi Kupize'ye geldiğimde 1440'a 2560 piksellik ekranımı görüyorsunuz ve 515 dpi'ye çıkartmış oldu. Cihazımın genel özelliklerinden devam etmek gerekirse Exynos'da Samsung Exynos'un 8890 işlemcisini kullanıyor arkadaşlar. Burada yine 8 çekirdekli bir işlemcimiz bulunmakta. Bunun yanı sıra 4 tanesi Samsung Exynos M1 2.60 GHz'de çalışırken 4 tanesi de ARM Cortex'in A53 1.59 GHz'inde çalışmakta. Bunun dışında ekran gövde oranımız var. 79 ekran gövde oranımız şu anda biliyorsunuz 90'lara kadar dayandı. Hatta 95'i falan da geçen cihazlar mevcutken ekran gövde oranı da %79'da gerçekten güzel bir ekran deneyimi sunuyor bizlere. Yine ekran kısmından devam edecek olursak Super AMOLED burada yer alıyor. Corning Gorilla Glass 5 HDR10 uyumuna sahip ekran. Karanlıkta ekran hem kısık moddayken bile gerçekten güzel sonuçlar veriyor. Beyazları beyaz, siyahları da gerçekten siyah gösterebiliyor bu ekran. Cihazımızın Android 7.1 ile gelmişti. Bu şu anda Android 9'da son güncelleme aldı. Onun dışında Android 10 almadı daha. Cihaz TouchWiz arayüzüyle geldikten sonra en son Android şeyi kendinin One adında bir uygulamasını aldı ekran biriminde ama ben arayüzde onu kullanmıyorum. One IU mu öyle bir şeydi. Ben Microsoft'un Launcher'ını kullanıyorum. Benim için şu anda güncellemeden sonra biraz bu kasmalar oluşmaya başladı ama bu kasmalar yoktu önceden. Microsoft Launcher son güncellemesinden sonra maalesef biraz kasmalar ve donma meydana geliyor. Yine bunu Hemen varsayılanlardan normal One UI'yi alalım arkadaşlar. İsmini telaffuz edemiyor olabilirim. One Eye muydu? O N U I gibi. Tam telaffuz edemiyorum. Şimdi ben buradan Microsoft Launcher'dan kendi ara birimini alıyorum. Ana tuşuma bastım, home tuşuma. Görmüş olduğunuz gibi bu da Samsung'un kendi arayüzü. Ben arayüzünü pek sevmiyorum Samsung'un. Stabil çalışsa da pek hoşuma gitmediğini buradan dile getireyim. Onun yanı sıra Microsoft Launcher benim daha çok hoşuma gidiyor. Uygulamalar konusunda hiçbirinde sıkıntı çıkartmadığını söyleyebilirim. 4 GB RAM ve 64 GB'lık ROM'a sahip bu cihaz. PUBG'de olsun, Call of Duty'de olsun herhangi bir şekilde donma kasma meydana getirmiyor arkadaşlar. Ben geçenlerde bir internet sitesinde denk gelmiştim galiba. Birçok kişi şey diyordu, bu işte PUBG oynamak için aldığımda kasıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor demişlerdi ama ben PUBG'de oynadım. Normal Call of Duty'de zaten oynayan bir insanım. Ama herhangi bir şekilde kasma, donma meydana geldiğini söyleyemem. Cihaz ısınıyor mu? Cihaz ısınıyor ama oldukça yoğun bir kullanımdayken ısınıyor. Onun dışında çok da bir ısındığını ben söyleyemem arkadaşlar. Cihazımızın temel özelliklerinin yanı sıra artık ekrandan kameraya geçebiliriz. Arkada 12 megapiksellik diyafram 1.7 açıklığına sahip optik imaj sabitleyicili bir kameramız vardı. Bu 4K çekebiliyor arkadaşlar. İlk aldığım zamanlarda gece konusunda çok iyiydi. Çok stabil çalışıyordu ama birkaç güncellemeden sonra geceleri hafif böyle bir buğumsu göstermeye başladığını söyleyebilirim. İnşallah bu da diğer yazılımlarla düzeltilir. Onun dışında ön kameramız 5 megapiksel. Yine burada 1.7 diyafram açıklığı, 22 mm'lik bir lens görüyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi kameramız. Arka kameramız 4K çekebilirken ön kameramız 1080p 30 FPS'lik bir video çekebiliyor. Bunun yanı sıra yine donanım kısmından bahsetmiştik. Yine üzerinden geçelim. Samsung'un kendi ürettiği Exynos 8890 var. Snapdragon'lu versiyonları Türkiye'de çok bir tutulmuyor. Genelde Exynos donanımlılar Türkiye'ye gelirken bu da 8890 ki onu da S7 Edge, S7 gibi cihazlar kullanmıştı zamanında. Onun dışında 1.6 GHz ve 2.3 GHz bandında çalışan 8 tane çekirdek var. Bunları kendi sırasıyla sisteme alıyor. Yani kullandıkça her birini alıyor. Bu 14 nanometre fabrika çıkışlı bir nanometre sürecinden çıkmış deniyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Onu da hatta şuradan göstereyim ben size Kubuze'den. O da 14 nanometre demekti. Şurada hemen göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi 14 nanometre teknolojisini kullanıyor. Ekran birimi tarafında Mali'nin T80 birimini kullanıyor arkadaşlar. Ekran konusunda oldukça güzel sonuçlar veriyor. Ben çok beğeniyorum. Yani birçok cihaz kullandım ben. Samsung'un diğer ürünlerini de kullandım ama burada şöyle diyebilirim.
Note 5 de kullandım. Note 4 de kullandım. Ama şu ekran performansını alamadığımı söyleyebilirim. Güzel bir ekran birimi var. Donma kasma meydana gelmiyor. Bu da gerçekten günümüz için şu anda Note 20 Ultra gibi devasa bir Note serisinin en büyük ailesi olabilecek cihazın yanında bile boy gösterebilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim açıkça. Şöyle devam ediyorum ben hemen. Bu cihaz 64 GB'lık versiyonu arkadaşlar. Bunun diğer versiyonlarında ne kadarla çıktı bilmiyorum. O kadar bakmadım, gerek duymadım. Ben içerisine kendi SD kartımı takarak kullandığım için. Onun dışında bataryasına gelecek olursak şöyle, bataryada kablosuz şarjı destekleyen bir cihaz, kendinden kablosuz standı var içinde. Siz bir adaptörü var, onu haricen alıyorsunuz. Üzerine koyduğunuzda şarj olmaya başlıyor. Bu 15 wattlık bir güç çıkışıyla geldi bize. Yani kendi adaptörü 15 watt'tı. 3200 miliamperlik bir bataryası olmasına rağmen cihaz bir günü gerçekten güzel kurtarıyor. Önceden ilk aldığım zamanlarda gerçekten hani abartmadan söylemek istiyorum, 2-3 gün kullanıyordum ve gerçekten şarjı çok mükemmel gidiyordu. Ama son zamanlarda bir günde iki defa şarja takıyorum diyebilirim. Onun dışında şu an %72 şarjım var ve ben bunu şarjdan çıkarttığımda akşam 7-7.30 arasındaydı diyebilirim. Şu anda saat 1.21, yani 1.30'a doğru gidiyor. Biliyorsunuz Note 7'de 3500 mAh'lik batarya kullanan Samsung en büyük hatası batarya konusunda bir arıza meydana getirmesiydi. Bu arızadan dolayı da cihazların bataryası patlıyordu. Samsung burada Note Fan Edition'la 3200 mAh'lik bir bataryaya gidip iyileştirmeler yaptı. Bunlar gerek bataryada gerek yazılımsal olarak iyileştirmelerden sonra bu cihazı piyasaya sürdü. Zaten bunu da videonun başında demiştik. 120 dakika gibi verilerde 120 dakikada %100 doldurabiliyor demiş. Ama ben kullandığım sürede 45 dakikada %100'lük seviyelere ulaşabiliyor. Onun dışında söylenebilecek başka ne var arkadaşlar? Normal biliyorsunuz zaten amiral gemisi cihazlar deniyor bunlara. Zaten bu cihazlar ilk çıktığı zamanlarda en üst segment oldukları için NFC'si, diğer bütün bağlantıları yer almakta. 4G'li bir versiyon zaten. Onun dışında Bluetooth 5.0 var. Başka baktığımızda S Pen'i hala stabil olarak çalışıyor demiştik. Biz bu S Pen'de en güzel özellik S Pen'inizi bir yerde unuttuğunuzda söylüyor. Bu cihazda IP68 sertifikası da var arkadaşlar. O neydi? Suyun içerisine koyduğunuzda 30 dakika dayanabiliyor ki bu bazı yerlerde tuzlu su ya da normal su olarak da değişebiliyor. Ama 30 dakika suya dayanıklı. Siz ne yapacaksınız? Zaten hani bir gideyim denizde bir fotoğraf çekeyim deyip çıkarttığınızda büyük ihtimalle bir şey olmayacaktır. Ama 30 dakika gibi derinlere 1,5 metreye falan daldığınızda bunun için Samsung garanti vermiyor. Onun dışında söylenecek çok bir şey kalmadı.
Şu Samsung Note uygulaması arkadaşlar biraz iyileştirmeye gidildi. Bunu da burada söyleyeyim. Samsung Note'u kullanmıyorum ben. Burada Keep Notlar ve Nation adında bir uygulama kullanıyorum. Bu da bir sonraki videomuz olacak. Orada kullandığım not alma uygulamaları. Çünkü üniversitelerde artık açılıyor. Bizim okulumuz, normal diğer uzaktan eğitimli okullarda açılıyor. Artık her şeyin dijital ortama aktarıldığında bu dijital ortamı da dijitalleştirerek tablet, telefon ya da bilgisayarımızda kontrol edebileceğimiz not alma uygulamaları adına olacak. Onu da buradan söyleyeyim. Cihazımız şöyle S Pen'inden devam edelim. S Pen'ini açtığımızda yine S Pen'de birçok seçeneği sunabiliyor bize. Hala stabil olarak gerçekten güzel çalışıyor. Şu an bir Note 3 kullanıcısıyım aynı zamanda. Note 3'te bu şey kalmadı. Yani zaten güncelleme de almıyor cihaz artık. Ama onun da kalemi güzel çalışıyor. Bu Note şeyinde Samsung gerçekten güzel bir başarı sağlıyor. Diğer cihazlar zaten biliyorsunuz Apple bu konuda ciddiyetini Steve Jobs'tan, neydi adamın adı ya? Steve'den beri işte pek bir kalem olayına girmedi. Hatta tavır koydu. Ondan beridir. Sadece iPad'ler için çıkarttığı kalemlerle gündemde. Bunun üzerine Samsung da tabletlerde kendi içerisinde artık S Pen olarak gönderiyor. S6, S7 gibi cihazlarda. Neyse, lafı çok uzattık. Devamında S Pen'imizin de kaliteli bir şekilde çalıştığını, hala stabil olduğunu söyleyebilirim. Peki 2020 gibi bir zamanda bu cihaz alınır mı? Bana göre alınır arkadaşlar. Cihazın elimdeki gibi silver modeli, gümüş modeli var, siyah modeli ve bir de mavi modeli var. Cihazın oldukça başarılı, hala günümüzdeki yeni çıkan akıllı cihazlara bile kafa tuttuğunu söylemek mümkün. Peki siz ne yapacaksınız? Alalım mı almayalım mı diye tereddüte düşüyorsanız ki sıfırını bulabileceğiniz siteler var mı bilmiyorum ya da çevrenizde sıfırını bulmanız biraz zor gibi. Şöyle biraz baktığımızda fiyat aralığının hala ikinci el piyasasında biraz durgun olduğunu söylemek mümkün. İnsanlar bu cihazı alıyorlar. Mesela ikinci el bir siteden baktığımda 2400 lira bir fiyata koymuş. Garanti süreci her neyse bizi ilgilendirmiyor. Ama 2400 lira bugün güzel bir para. Yani üzerine biraz daha koyduktan sonra Samsung Galaxy Note 10 Lite bile alınabilir. Samsung Galaxy Note 10'un 10 Lite'ın 128 GB'lık versiyonu da 4600 lira gibi rakamlara satılıyor internette. Bu cihaz peki alınır mı? Bu size kalmış bir şey ama şu an günümüzdeki diğer akıllı cihazlar Note 10, Note 8, Note 9 şu anda zaten Note 10 ve Note 10 üstü cihazlardan bile pahalı. Neden olduğunu bilmiyorum ama garip bir şekilde pahalı. Hala ucuzlamadı. Yani normalde Samsung bir cihazı çıkarttığında diğer cihazların otomatikmen düşmesi ve fiyat azlığına gitmesi gerekirken Note 8 ve Note 9'da bu fiyat azalımı maalesef gerçekleşmedi. Hala Note 8'in fiyat aralığına bakacak olduğumuzda Bu fiyat aralığı günümüz için yenilenmiş, yani ikinci elden çıkıp yenilenen bir cihaz için 3219 lira. Mesela Samsung Galaxy Note 8 64 GB 7550 lira gibi rakamlarda, çok uçuk rakamlar diyebilirim. Gerçekten neden bu kadar pahalı olduğunu anlamış değilim. O fiyatla Note 10'u alıyorsunuz zaten. Note 10 Lite değil, Note 10'u alabiliyorsunuz. Ama şu an günümüzde dolar kuru falan da değerlendirmeye aldığımızda Note Fan Edition bu iş için uygun arkadaşlar. İkinci el değil de sıfırını bulabiliyorsanız ya da gerçekten temizini bulabiliyorsanız bu veli nimet yani. Birçok konuda da zaten bataryası olsun, kamerası olsun hala çok güzel işlevleri var. S Pen'inde de bir sorun yok. Düşürdüğünüzde şu şekilde benim işte dediğim gibi birkaç ezilme meydana geldi ki bu ezilmeler de yani ben o an düşürdüğümde zaten dedim ya, komple çatladı patladı falan dedim de olmadı bir şey. Gösterebiliyor muyum şöyle eziklerini tam anlayabilmeniz adına? Küçük birkaç tane eziğinin dışında herhangi bir şey olmadığını söylemek mümkün. Bu ezikler de dediğim gibi fayans ve mermer yüzeylere düştükten sonra meydana geldi. Düşme mesafesi de cep hizamdan yüksekteydi. Bel hizası dediğimiz noktada kucağımda doğru şu şekilde tutarken düşürdüm. Zıpladı. Kılıf da yok üzerinde. Almak isterseniz internet adreslerinde bulabileceğiniz ikinci el temiz olanları tercih etmenizi tavsiye ederim. Kullanan arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Elinizdeki bu cihazı satıp da Note'un işte daha yüksek versiyonunu almaya gitmeyin. Eğer ki kullanıyorsanız, aldıysanız işte bir yerden mutlaka almışsınızdır. Ve satmayın, elimden çıkartayım da kurtulayım falan demenize gerek yok. Gerçekten hala stabil bir cihaz ve günümüz akıllı telefonlarına meydan okuyor. Donma kasma konusunda yine değineceğim bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel. Bütün uygulamalarda donma,